Arkadaşlar merhaba. Son günlerde aklınızı çok fazla kurcaladığını düşündüğüm bir soru var. Ramazan'da nasıl ders çalışmalıyız, Ramazan'da neler yapmalıyız şeklinde. E, o konuya gelmeden önce sizi bir, bir yıl öncesine kadar götürmek istiyorum. Özellikle mezun arkadaşlarımı. Ben size Ramazan'da nasıl bir çalışma düzeni izlediğimi anlatacağım zaten. Ya ben şimdi bu videoyu çekmeden önce düşündüm geçen Ramazan neler yaptım diye ve e, sanki hepsi çok yeniydi, çok tazeydi. Buradan sizi şunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani zaman çok hızlı geçiyor. Emin olun sizin şu an üç ayınız var ve boşa geçirdiğiniz her gün bence sizin için çok büyük bir dezavantaj. Öncelikle onun farkında olmalısınız. Şimdi ise işin ders çalışma ayağına gelelim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Korona olmadan önce çoğunuz kütüphanedeydiniz veya okullarda ders çalışıyordunuz arkadaşlarınızla beraber vesaire vesaire ve çok güzel bir ders çalışma planı oturttur, oturtturmaya başlamıştınız büyük ihtimalle. Ama bu koronadan sonra herkes eve kapandı. Yani artık kütüphane yok, okullar yok, özel ders yok, dershane yok, hiçbir şey yok. Herkes artık yalnız ve kendi başına, sadece arada YouTube'da bizi dinliyorsunuz. Ee, ama bu eve kapanmayla beraber yüzde doksanınızda, yüzde doksan beşinizde bir düşüş oldu. Yani bir düşüş dalgalanması yaşadı herkes. İkinci bir düşüş dalgalanmasını Ramazan'da yaşamamanız gerekiyor. Yani sizin her olayda bir düşüş dalgalanması yaşarsanız düşe düşe düşecek yer kalmaz. <laughs> O yüzden lütfen bu koronadan sonra evde ders çalışma gibi olmasın. Öncelikle onun bilincinde girin, ona inanarak girin. Yani siz Ramazan'dan sonra güzel bir ders çalışmayla, tabii Ramazan'ı geçirdikten sonra tek bir şeye ihtiyacınız kalacak. O da ne biliyor musunuz? Kemer. Çünkü uçuşa geçeceksiniz. Uçuşa. Ama lütfen öncelikle Ramazan'ı iyi geçirmeniz gerekiyor. Öncelikle e, oruç tutmayacak arkadaşlarıma bir, birkaç tavsiye vermek istiyorum. Lütfen düzeninizi bozmayın. Yani insan mağarada şu an yaşamadığı için, çok e, inanılmaz bir dünyada yaşadığımız için herkes birbiriyle etkileşiyor. E haliyle insanlar oruç tutarken vesaire vesaire bir, bir her olayda etkileniyoruz. O yüzden e, lütfen şu üç ayda çok fazla, özellikle Ramazan ayında e, oruç tutmayacak arkadaşlarım etrafından çok fazla etkilenmesinler. Gayet güzel ders çalışmaya devam etsinler. Ya benim e, tavsiyem bu. Oruç tutacak arkadaşlar hakkında ise e, biraz daha detaylı konuşacağım. Ama öncelikle şunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Mesele oruç tutmak değil, tamam mı? Ders çalışma hevesi. Mesele ders çalışmak. Ya şöyle, ben geçen yıl gayet güzel ders çalıştım. Düzenimi anlatacağım size ve e, hani çok büyük bir şey olmadı. Hatta bizde şöyle düşünün, üç Haziran'da Ramazan bayramıydı ve sınavımız on beş Haziran'daydı. Öyle düşün. Ramazan'dan sonra aslında bir şeyimiz yoktu. Bırakanlar çok fazla olmuştu. Çünkü artık zaten sınav geldi, ne çalışacağız falan filan diye düşünenler oluyordu. Yani o konuda anlaşalım. Eğer siz ben oruç tutacağım, ders çalışamam tarzı diyorsanız zaten şu an videoyu izlemenize falan gerek yok. Ben gerçekten kendi kafasına koymuş, hayallerine ulaşmak isteyen arkadaşlarım için e, birkaç tavsiye vermek istiyorum ve kendi düzenimi anlatmak istiyorum. Geçen yıl Ramazan ayı beş Mayıs altı Mayıs civarı falan da hani beş Haziran'da mı üç Haziran'da öyle bir şeyler de bitiyordu. Yani tam tarihi hatırlamıyorum tabii ki de de. Konularım bitmişti. Zaten T Y T konularımı ilk dönem bitirmiştim. A Y T konularında da on birim az çok sağlam olduğu için hızlıca ilerlemiştim.
Ve ondan sonra full deneme çözüyordum artık. İnanılmaz deneme çözmeye başlamıştım. Bütün Türkiye genel deneme sınavlarına giriyordum. Sürekli deneme, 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 denemeydi. Yani hayatım artık sınava kadar deneme olmuştu. Ve e, din ve felsefeyi de zaten son iki aya bırakmıştım. Son iki haftaya bırakmıştım. Ondan dolayı Ramazan ayında genelde deneme çözerek geçirdim ben. Peki nasıl bir günlük rutinim vardı? Şöyleydi. Zaten okulu bırakmıştım artık. Ya okulda dilekçe yazıp e, imzalatıyorduk. Aslında benzeri. Siz de şu an okula gitmiyorsunuz. Tek farkımız kütüphane olacak. E, sizin kütüphane şansınız yok ama ne yazık ki onu o kütüphane ortamını evde kurmanız gerekiyor. Orada benim çok fazla yapabileceğim bir şey yok açıkçası. Demin dediğim olaya geliyoruz. Yani kendiniz inanmalısınız e, bir şeyleri başaracağınıza. Neyse o farklı bir konu zaten. Şimdi kütüphaneye gidiyordum. Sabahları çok fazla erken kalkmıyordum. Çünkü ben normalde ders çalışacağım zaman okul olmadığı zaman yedi buçukta falan kalkıp denememi çözerdim. T Y T denemesini hafta sonları. Ama e, bu oruç olduğu zaman çok fazla erken kalkmamaya özen gösteriyordum. Yani on buçuk, on birde falan kalkıyordum. Çünkü düşünsene yedi buçukta kalkıyorsun akşam sekize kadar, yani yemek yemeden de hani e, çok fazla bir şeyler değiştirmemeye çalıştım da bu kadar da olmaz yani, insanız sonuçta. E, arada sırada insan olduğumuzu hatırlatmaya da çalışıyorum elimden geldiğince. Neyse şimdi kütüphaneye gidiyorum, deneme çözüyorum. Genelde kütüphaneye gittiğimde tek oruç tutan veya iki üç kişiden biri ben oluyordum ve e, öğle tatili olduğunda herkes mesela yemek yemeye gidiyordu. Ama ona rağmen ben hala deneme çözüyordum. Yani düşünün şimdi koca bir kütüphane var, öğle olmuş. E, herkes dışarı çıkmış, Ramazan'da kapatmıyorlardı. Herkes dışarı çıkmış e, ve içeride sadece bir kişi var veya iki kişi var. Önemli olan nokta bu, şu biliyor musunuz? Ben Giresun'da mesela beşinci oldum e, ve o kütüphanedeki herkesi de geçtim. Yani mesele dedim ya hani oruç tutmak falan değil. Mesele ders çalışma hevesinizin olması. Yani sen ders çalışmak istiyorsan açken de çalışırsın, tokken de çalışırsın. O yüzden lütfen orucu bahane etmeyin. Yani bakın ne diyorum? Herkes yemek yiyordu, ben orada ders çalışıyordum ve o kütüphanede ben çoğu herkesi geçtim yani açık konuşmak gerekirse. Neyse ondan sonra işte denememi çözdükten sonra önce T Y T denememi çözüyordum. Sonra biraz hava alıyordum, dışarı çıkıyordum. Çünkü çok da fazla insan oluyor artık, açlık bir yandan, havasızlık bir yandan. Biraz hava alıyordum bir on beş yirmi dakika. Ondan sonra yanlışlarıma bakıyordum T Y T sınavında. Çok daha <laughs> ne yazık ki yanlışlar çıkıyordu. Gönül ister yüz yirmi yüz on dokuz falan yapalım ama olmuyor tabii. Neyse sonra işte yanlışlarıma baktıktan, analiz ettikten sonra A Y T denemesini çözüyordum. A Y T denemesini üç saat vermiyordum. Ya oturup üç saat boyunca seksen soruyu çözmek ya benim içim el vermiyordu açıkçası. Boşa giden zaman gibi. bir buçuk veya iki saat falan veriyordum. Eğer deneme zorsa iki saat, iki saat on beş dakika falan. Deneme kolaysa bir buçuk saat veya bir saat kırk beş dakika falan, neyse işte. E, A Y T denemesini o kadar verdikten sonra, sonra aynı mantık yine biraz hava alıp, e, yine A Y T denememin analizini yapıyordum. A Y T'de yanlışlarım daha az çıkıyordu T Y T'ye göre. O yüzden, e, bu analizi yaptıktan sonra daha dışarı falan çıkmadım. Hemen T Y T'de, e, bölüm denemelerine geçiyordum. Ben şey yapamıyordum ne yazık ki. E, Türkçe denemesini kütüphanede çözemiyordum. Çünkü Türkçesi çok iyi olan bir insan değilim. Bir de ne bileyim Türkçe çözerken ben etrafımda herkesin sessiz olması gerekiyor. Yani bir kişi ayağa kalksa bile beni etkiliyor. O yüzden E, Türkçeyi kütüphanede çözemiyordum. Bir matematik denemesi, bir de T Y T fen denemesi çözüyordum kütüphanede. E, zaten yani saat bir dört beş saat geçiyordu öyle çalıştıktan sonra eve geçiyordum. Saat mesela kaç olmuş oluyor? Saat beş, beş buçuk civarı olmuş oluyor ya. İftarda bizde yedi buçukta falan oluyor. O iki saatim var. Ya istersen ben o arada iki saat boyunca yatardım. Çünkü şöyle düşünün. Kütüphanede herkes yemek yerken bile ben ders çalışmışım. Üstüne T Y T, A Y T denemesi çözmüşüm. Ne bileyim T Y T alan denemeleri falan çözmüşüm. Hani istesem beynim de ya rahat olur, vicdanım rahat olur. Ama dedim yani mesele oruç tutmak değil. Mesele neydi? Ders çalışma isteğiydi. Yani bir şeyleri başarma isteğiydi. Ben o iki saatte mesela A Y T e, fen denemesi, A Y T matematik denemesi çözüyordum. Hatta çok da iki tane zor deneme çözüyordum ve gerçekten iki saatte seksen soruyu yetiştiremediğim oluyordu. Yani ben bazı günler iftarda ezan okunuyor, oruç açmam gerekiyor. Acıktım tamam, benim çünkü sürekli glikoz yakıyor. Ama denemeyi bitirmeden kalkmıyordum. Bakın istesem kalkarım. Yani orada kalmış beş sorum mesela. Yemeğini ye, rahat rahat çözdü mü? Hayır. Ama belli bir düzen, belli bir disiplin gerekir zaten. Belli bir disiplin sağlamak bunu gerektirir. Yani sen kırk tane matematik sorumu, kırk tane fen sorumu A Y T'de çözmeden kalkmıyordum. Yani isterse iftardan yirmi dakika geçsin, isterse otuz dakika geçsin. Bütün gün aç kalmışım zaten. yirmi dakika, otuz dakika kime koyar ki yani, öyle düşünün. Orada bir A Y T denemesi daha aslında çözmüş oluyordum. Ondan sonra iftarı falan yaptıktan sonra e, tabii ders çalışmam yine gerekiyor. Ama şöyle bir şey var. Ben hiçbir zaman iftardan sonraki ders çalışmama güvenmedim. Çünkü yemekten sonra e, çok iyi ders çalışamıyorum. Bir de e, uyku da çok seven bir insanım. Ben sahura kadar e, uyumamazlık da yapmıyordum. Sadece şöyle bakıyordum. İftardan sonra ne çalışırsam kârdır manasıyla. Ortalama bir iki saat falan da çalışıyordum. Yani özellikle Türkçe denemesi çözmeye çalışıyordum. Bakın neler yaptım. T Y T denemesi çözdüm. A Y T denemesi de çözdüm. Sonra matematik ve fen ve sosyal denemesini yine kütüphanede çözdüm. Eve geldim. Sonra A Y T matematik, A Y T fen denemesi çözdüm. İftardan sonra da ne yaptım? Türkçe denemesi çözdüm. Bakın günlük iki tane T Y T, iki tane de A Y T denemesi çözmüş oluyordum aslında. Hani dedim ya size, deneme çözmek ne kadar önemli. Diğer bir olay da denemeyi bölmemek de en az onun kadar önemli. Mesela ben şeyden hiç hoşlanmam. Ee, bir deneme falan çözmeyi de düşünüyorum yanınızda. Hani talep olursa yazın yine yorumlara. E, denememin bölünmesinden hiç hoşlanmam. Yani Türkçenin mesela yirmi beşinci sorusunda bir kardeşim gelse falan çok bağırırdım. Yani çünkü deneme bölünmemeli. Yani bazı arkadaşlar şey oluyor. Annem girdi kırkıncı soruda. Matematiğe geçtim. Bir susadım, su içmeye gittim, tuvalete gittim. Ben var ya deneme çözmeden önce bütün ihtiyaçlarımı karşılardım. Yani dişimi fırçalardım. Çünkü inanılmaz takıntılarım vardı. Yatağımı toplardım, masamı toplardım. Deneme çözmeyi gerçekten çok önemserdim. Kütüphanede çözerken aslında o takıntılarımı biraz yenmeye de çalıştım. Neyse. Benim genelde günlük düzenim bu şekilde. Size birkaç tane şey söylemek istiyorum. Bakın Ramazan'ı iyi değerlendirmeniz lazım. Yani hani dedim ya, e, ders çalışma hevesinizin olması lazım. Çünkü siz Ramazan'da otuz gün, otuz koca gününüz var. Bu otuz günü eğer gerçekten boş geçirirseniz, yani günlük iki saat, üç saat falan çalışırsanız Ramazan'dan sonrasını toplayamazsınız.
Zaten asıl önemli iki ayınız var, iki buçuk ayınız var. Bundan sonrasını toplayamadığınız zaman çok daha büyük yıkımlara yol açar sizde. O yüzden e, Ramazan'dan sonrasında da aslında ders çalışma düzenini devam ettirmek için Ramazan'da da benim sizden isteğim en az bakın en az altı veya sekiz saat ders çalışmanız. Peki ders çalışma ders çalışmak nasıl ders çalışmalı? Öncelikle çok erken kalkmayın. Hani bunu ben dedim, dedim ya, çok erken kalkarsanız gün geçmez. E, bu mesela ben eğer çok erken kalksaydım, sabah sekizde falan kalksaydım büyük ihtimalle beşten sonra dörtten sonra çok yorulacaktım ve hep, hep bırakacaktım. Yani günümü de iyi planlıyordum ve kendimi de bildiğim için, uykuda seven bir insan olduğum için yani uyuyacaktım büyük ihtimalle. O yüzden erken kalkmıyordum. Hani böyle ufak detayları da sizin kendinize göre uyarlamanız gerekiyor. Erken kalkmayın ve sevdiğiniz dersleri iftara yakın çözmeye çalışın. Yani ben şimdi e, Türkçe denemesini iftardan önce çözsem büyük ihtimalle çok daha büyük yanlışım çıkacaktı. Çok daha fazla moralim bozulacaktı. Ama A Y T matematik ve A Y T fen benim en sevdiğim, çözmesinden T Y T matematikten bile daha çok sevdiğim derslerdi. O yüzden iftara e, bir az bir zaman kala varken, hani bir saat iki saat falan varken A Y T matematik ve A Y T fen denemeleri ve beni zorlayacak denemeler çözüyordum. Yani hani üç dakikada sekiz tane A Y T fen sorusu, A Y T fizik sorusu, matematik sorusu çözdüğüm denemeler varsa ben onları iftara yakın çözsem bir şey olmaz ki. Çözmek istemem çünkü. Hani beni zorlayacak ki deneme. Daha fazla çözmek isteyeceğim. Anladınız mı? Dediğim gibi sevdiğiniz dersi önce almaya çalışın, sevmediğiniz dersi sonraya almaya çalışın. E, iftardan sonranıza çok fazla güvenmeyin. Çünkü çok fazla hani insan yemek yiyor. İnsan biraz açgözlü, tamam mı? Hani her konuda açgözlü. Bakın ben ne dedim? Daha fazlasını çözmek istiyorum dedim. İftarda gözünüz doyması gerekiyor. Ya karnınız doyuyor. Önemli olan gözünüzün doyması. E, her, her, her olayda öyle. Ondan sonra o yüzden e, iftarda çok fazla açgözlülük yapmayın. Çünkü e, dolu bir mideyle ders çalışılmaz. Şöyle bir olay var. Benim biyoloji hocam böyle bir şey anlatmıştı. E, insanın midesi dolduğu zaman kan mideye pompalanır. Yani beyne az kan gider ve ondan dolayı çok iyi ders çalışamazsınız dedi. On, o yüzden e, iftardan sonraki derslerinizin eğer gerçekten verimli olmasını istiyorsanız, benimkiler çok verimli olmadığı için bir denemeyle kapatıyordum. Ama çok verimli olmasını istiyorsanız e, benim size tavsiyem çok fazla aşırı yemek yemeyin. Açgözlülük yapmayın. İftarda beş parça bir şey yiyeceksen bunu sahura kadar dört parça olarak, e, yani bir parça bir parça olarak bölmen senin için daha faydalı. Senin ders çalışman için de daha faydalı. Hani diyoruz ya biz e, başarıyı detaylar belirleyecek diye. Evet bakın beslenme, uyku, bunlar çok önemli detaylar. E, benim genel olarak söylemek istediklerim bu kadar. E, gördüğünüz inanılmaz deneme çözüyordum ama siz şu an günlük iki tane T Y T, iki tane A Y T falan denemesi çözmenize gerek yok. Çünkü daha sınavımıza üç ay falan var. Konularınızı bence daha da sağlamlaştırın. E, benim genel olarak söylemek istediklerim bu kadar. E, Ramazan'ı iyi geçirin. Kemerlerinizi bağlayın, uçuşa geçeceksiniz lütfen diyerekten hepinize iyi çalışmalar dilerim.